Değerli izleyicilerim ve takipçilerim, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere salatalık kabuklarını değerlendirerek hazırladığım bir tarifim var. Elimde bol suda yıkamış olduğum dört tane salatalık var. Salatalığın kabuklarını soyarak tarifimi hazırlamaya başlıyor. İyi seyirler diliyorum. Soymuş olduğum salatalıkları genişçe bir kabın içerisine yarım ay şeklinde doğruyorum. Bir tane mor soğanı küçük küçük doğradığım salatalıkların üzerine alıyorum. Bir kase haşlanmış nohut ekliyorum. Eğer varsa tam zamanı olan mısır da kullanabilirsiniz. Rondonun içerisine salatalık kabuklarını alıyorum. Bir çay kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı kadar da tuz ekliyorum. iki diş de sarımsak ilavesini yapacağım. iki üç yemek kaşığı kadar da süzme yoğurt ekliyorum. Göz kararı kullanacağım. Biraz da mayonez ilavesini yapmak istiyorum. Püre kıvamına getirinceye kadar blenderla ezdiriyorum. Hem çok lezzetli hem de görüntüsü farklı bir salata hazırlıyoruz. Ayrıntıları kaçırmamak için videonun sonuna kadar izlemeyi lütfen unutmayınız. Salatalık kabuklarıyla hazırladığımız sosumuz işte böyle oluyor. Salatanın üzerine sosu döküyorum. Günün her saatinde kolaylıkla tüketebileceğiniz bir salata ortaya çıkıyor. Üzerine bir miktar da zeytinyağı gezdiriyorum. Biraz da kuru nane serptikten sonra salatamız sofraya gitmeye hazır. Afiyet olsun.